Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık puf puf poğaça nasıl yapılır tüm detaylarıyla anlatmaya çalışacağım videomda. Videomu atlamadan izlerseniz vereceğim püf noktalarıyla sizler de yumuşacık puf puf kabaran poğaçalar yapabilirsiniz. Bu poğaça tarifini de çok seveceksiniz. Poğaça hamurunuza 1 çay bardağı mısır unu ekleyerek yumuşacık puf puf kabaran poğaça tarifini hazırladım sizler için. Hadi o zaman buyurun, lafı hiç uzatmadan yapım aşamasına geçelim. Poğaçamın hamuru için yoğurma kasemin içine 2 su bardağı ılık sütümü ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milimlik klasik su bardakları. Sütümüzün, suyumuzun mutlaka ılık olmasına özen gösterelim. 1 su bardağı da ılık suyumu ekledikten sonra 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Toz şeker de çok tatlı olmuyor arkadaşlar, poğaçanın içinde tam yeterli güzel tadını veriyor. 1 paket kuru maya ekliyorum. Kuru maya yerine yaş maya kullanabilirsiniz. Mayamı da ekledikten sonra spatula yardımıyla karıştırıyorum. Mayamın aktif olması için çok fazla karıştırmıyorum. 30 saniye kadar karıştırmam yeterli oluyor. 1 su bardağı sıvı yağımı da ekledim. Yine kullandığım bardak ölçüsü klasik 200 milimlik su bardakları. Tuzumu da ekliyorum. 2 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Tabii ki tuzu sizler kendi damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Unumun bir kısmını ekledikten sonra üzerine 1 çay bardağı mısır unu ekliyorum. Mısır unuyla da gerçekten poğaçalarınız çok güzel oluyor. Benim annem de mısır ununu poğaçalarda ve hamur işlerinde kullanırdı bu şekilde. Çok güzel lezzet veriyor. Denemediyseniz gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. İçinde mısır ununun kötü bir tadı, lezzeti olmuyor. Aksine çok güzel yumuşacık poğaçalar oluyor. Toplamda 8 su bardağına yakın beyaz un kullandım. 1 çay bardağı da mısır unu kullandım. Tabii ki her zaman belirttiğim gibi un marka kalitesine göre değişebileceği için sizler hamurunuzun kıvamına göre un miktarını eklemeye özen gösterin. Mayayı ilk başta çok aktif etmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi spatula yardımıyla biraz karıştırıyorum. Ben hep bu şekilde yaparım. Poğaçalarım da çok güzel kabarır. Videolarımda da görüyorsunuz. Sizlere hem bu videoda da birazcık yaptığım püf noktaları ayrıntılı şekilde anlatmak istiyorum. Çok sıkça soruyorsunuz, benim poğaçam yumuşak olmuyor, sert oluyor diye. Ben de sizleri fazla sıkmadan bu ayrıntıları da bu videoda belirtmek istiyorum. Poğaçamızın hamuruna mutlaka yavaş yavaş un eklemesi yapalım. Bakın, ben eğer elim hamurluyken ne kadar un eklesem hamura elim yapışacağı için hamurumun kıvamını tam anlayamayacağımdan dolayı yaklaşık 7,5-8 su bardağı un ekledikten sonra elimi yıkadım. Temiz elimle de kontrol ettim. Artık un eklemesi yapmayacağım. Sizler de bu şekilde elinizi de yıkayarak hamurunuzun kıvamını kontrol edebilirsiniz. Hamurum artık kıvam aldıktan sonra içine 1 yemek kaşığı tereyağımı ekledim. Tereyağım güzelce hamurumu yiyene kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşak. Bu kıvamda hamur olması çok önemlidir. Güzel bir poğaça yapmak için sert hamur yapmamaya özen gösterin.
Sizlere kıvamını bu şekilde detaylı şekilde göstermek istiyorum. Bu hamurdan ne çok yumuşak olacak ne de çok sert olacak poğaça hamurunuz ki tam kıvamında güzel bir poğaçalar yapmanız için. Hamurumu yoğururken çok hızlı şekilde yoğuruyorum. Çok fazla ağır ağır yoğurmuyorum. İçindeki sütünün, suyunun da ılıklığının geçmeden yoğurmaya özen gösterin. Şimdi artık hamurumu güzelce yoğurduktan sonra üzerine kapağını kapatıyorum ve bu şekilde yaklaşık 1 saat oda ısısında dinlenmeye bırakıyorum. Tabii ki bulunduğu ortam soğuksa arkadaşlar bazen mayalanması gecikebilir. Bu şekilde hamurunuz 2 kat olana kadar mayalandırmanız yeterli olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi hamurum çok güzel mayalandı. Kasesinden neredeyse taşmış. Tam toplamda 1 saat kadar benim oda ısımda mayalanması yeterli oldu. Mayamın ilk kokusunun çıkması için de bu şekilde biraz yoğuruyorum hamurumu. Çok yoğurup da o içindeki havasının da çıkmasını istemiyorum. Poğaçamın ilk havasını yoğurma kasesinde çıkarttıktan sonra tezgahıma alıyorum. Bakın çok fazla yoğurmadan çok hafif unladığım hamurum tezgaha yapışmaması için çok fazla yoğurup da poğaçanızın içindeki o havasını söndürmemeye dikkat edelim. Sonrasında hamur kesme aparatımla parçalara ayırıyorum. Çok fazla ufak poğaçalar yapmayacağım. Toplamda 20 beze yapacağım. Poğaça hamurum çok bereketli hamur arkadaşlar. Bu şekilde fazla yaparak pişirdikten sonra derin dondurucunuza da kaldırabilirsiniz. Sizler daha ufak poğaçalar istiyorsanız bu poğaça hamuruyla 30 beze, 25 beze de rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok bereketli poğaça hamuru. Elimle bu şekilde yuvarlayarak hızlıca bezelerimi yapacağım. Tabii ki bezelerimin de çok fazla soğuyup da o poğaçanın ılıklığının gitmemesi için bu işlemleri de hızlıca yapıyorum. Toplamda 20 tane bezemi elimle güzelce yuvarlayarak hazırladım. Şimdi bezemi çok ince olmayacak şekilde açacağım. Poğaça hamurunuzu çok inceltmemeye de özen gösterin bu aşamalarda. Daha puf puf yumuşak poğaçalarınızın olması için. Poğaçalarımın içinde kahvaltılık peynir ve bir tutam ince kıyılmış maydanoz kullandım. Sizler dilerseniz tabii ki başka iç harcıyla veya sade olarak da yapabilirsiniz. Tekrardan bir tane yine poğaçamı alıyorum. Çok fazla bastırıp büyütmeden gördüğünüz gibi orta kısmına peynirli maydanoz karışımını koyuyorum. Uç kısımlarını da birleştiriyorum. Zaten poğaça hamurum da yumuşak ve esnek olduğu için bu şekli vermek çok kolay oluyor. Tabii ki sizler farklı güzel şekillerde de yapabilirsiniz.
Poğaça hamurunuzun da ısısını kaybetmeden bu işlemleri hızlı şekilde yapmaya özen gösterelim. Ben poğaça konusunda tabii ki uzman değilim. Kendi tecrübelerimi, kendi yaptığım, dikkat ettiğim konuları yılların tecrübesiyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha güzel yumuşak poğaçalar yapmanız için. Eğer aklınıza takılan soru ve görüşler olursa yorum yerine de yazabilirsiniz. Elimden geldiğince gördüğüm an hemen dönüş yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben 15 tane poğaça hamurum büyük tepsiye, 5 tanesini de bu şekilde ufak tepsiye yerleştirdim. Poğaçalarımın üzerine temiz bez örterek yaklaşık bu şekilde 15 dakika oda ısısında mayalanmaya bırakacağım. Eğer sizlerin zamanınız yoksa fırınınızı fansız ayarda 50 dereceye açarak 5-10 dakika fırınınızda da tepsi mayası yapabilirsiniz. Tepsi mayası yaparken de bulunduğu oda sıcaklığı da çok önemlidir. Bunu da belirteyim. Eğer bulunduğu oda sıcaklığı soğuksa fırında tepsi mayası da yaparsanız daha güzel tepsi mayası olacaktır. 2 adet yumurta sarımın içine çay kaşığının ucuyla pekmez ekliyorum. Pekmezi de çok fazla eklememeye özen gösterin. Toplamda 3 damla kadar pekmez damlattım. Pekmezi de damlatmamın sebebi poğaçalarınız daha güzel, parlak ve güzel kızarmış olur. Eğer tabii ki pekmezin ayarını çok fazla kaçırırsanız üzeri yanmış gibi kötü görüntü ve lekeler oluşur. O sebeple çok fazla olmadan bu şekilde biraz pekmez ekleyerek poğaçalarınızın daha parlak ve güzel görünmesini sağlayabilirsiniz. Çok az pudra şekeri ekleyerek de çay kaşığının ucuyla yine aynı parlaklık ve kızarıklığı da elde edebilirsiniz. Kakao çay kaşığının ucuyla da eklerseniz daha güzel kızarmış poğaçalar yaparsınız arkadaşlar. Poğaçalarımın da çok fazla havasını söndürmeden fırçayla böyle hafif dokunuşlar yaparak yumurta sarısını sürdüm. Elimde bu şekilde aparatla poğaçalarımın üzerine orta kısmını bastırarak şekil vermek istiyorum. Sizlerin de elinizde varsa bu aparat yapabilirsiniz veya bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz veya hiç şekil vermeden üzerine çörek otu, susam da dökerek güzel bir görüntü almasını sağlayabilirsiniz. Ben poğaçalarımın yumurta sarısını sürerken fırınımı 180 derece alt üst fanlı ayarda ısıtmaya aldım. Mutlaka poğaçalarınızı 5 dakika ısıtılmış fırına koymaya özen gösterin. Ben alt üst fanlı ayarda poğaçalarımı pişiriyorum. Sizler de bu şekilde pişirebilirsiniz. 2 tepsi aynı anda pişireceğim. Sizin tepsiniz 2 tepsi aynı anda güzel pişirmiyorsa tekli olarak da pişirmeye özen gösterin. Poğaçalarım yaklaşık 35 dakikada pişti. Hemen sizlere ilk sıcaklığıyla ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Şu an çok ilk sıcaklığı olduğu için arkadaşlar üzerine bez örteceğim. Bez örtmeden de sizlere bu yumuşaklığını göstermek istedim.
Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Benim yeni fırınım maalesef ne yazık ki tepsimin ön kısmını çok çabuk pişiriyor. Devamlı çevirmem gerekiyor. Birazcık dikkatsizliğime geldi. Unuttuğum için tepsimin de gördüğünüz gibi bazı kısımları poğaçalarım yanık gibi durdu. Ben bununla da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki bizler de hata yapabiliriz. Biraz daha dikkat etmem gerekiyordu. Poğaçalarımın üzerine temiz bezle örttüm ve bu şekilde ilk sıcaklığı çıkana kadar dinlendirdim ve şimdi de görüyorsunuz poğaçalarım yumuşacık oldu. Tabii bazı tarafları yanık gibi olsa da arkadaşlar biz onları yedik. Tabii ki hiç israf etmedik. Yani üzeri biraz fazla kızarmıştı. Tabii ki yanık kokusu yoktu. Poğaçalarınız fırından çıkınca ilk sıcaklığı çıkana kadar mutlaka üzerini temiz bezle örtmeye özen gösterin. Bu sayede poğaçalarınız daha yumuşacık olacaktır. Mayalı poğaçalarda da tepsiye yerleştirirken çok fazla aralıklı olmayacak şekilde ben yerleştiriyorum. Birbirlerinin ısısıyla da poğaçalar pişerken daha çok yumuşak oluyor. Şimdi sizlere hemen poğaçanın bir tanesinin ne kadar yumuşak ve kıvamının göstermek istiyorum. İlk sıcaklığıyla gördüğünüz gibi bezelerim de o kadar büyük olduğu halde poğaçam da çok güzel kabardığı halde hemen görüyorsunuz çok güzel yumuşacık oldu. İlk sıcaklığıyla bu şekilde olur poğaçalarınızın iç kıvamı. Sonrasında poğaçamız biraz soğuduktan sonra içinde güzelce çektikten sonra daha güzel puf puf olacak. Şu an biraz ilk sıcaklığı çıktıktan sonra da sizlere poğaçamın kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bugün çok sıkça sorduğunuz soruları bu poğaça tarifinde de belirtmek istedim. Elimden geldiğince nelere dikkat ettiğimi de size detaylı şekilde göstermek istedim. İnşallah faydalı bir video olur. Fazla uzatıp da size sıktıysam da kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.